Galibiyet çok önemli. Bugün ligin en fazla gol atan takımıyız. En az gol yiyen iki takımından bir tanesiyiz. Çok sağlıklı gidiyoruz. Özellikle her maç kolay olmayacak. Bundan sonrakiler de zor olacak. Ama biz sahanın içinde hiçbir şeye gözümüz kapalı sahanın içindeki mücadele ve oyunun içinde olmamız lazım. Yani bugün Bruno'nun atılmaması lazım. Eksik kalmamamız lazım. Oyunun son dakikasını 88'i, 80'i, 83'ü doğru planlayıp oyun içinde doğru davranmamız lazım. Ama oyuncularımın inanılmaz derecede kulübede, oyunun içi de rakibe çok fazla bir şey vermeden belki ama oyunda hep hissettirdi rakip bize iyi olduğunu. Kazanmak son derece önemliydi. Onun için onlara teşekkür ediyorum. Rakibe başarılar diliyorum. İyi bir takıma karşı iyi bir galibiyet aldık. Taraftarımıza geçen hafta verdiğimiz mesaj bugün 40 bin. Bazen oyuncuları soruyorlar eksik. O var bu var ne yapacaksın diye, hiçbir zaman bunları söylemedim. Çünkü biz burada kendi evimizde taraftar sonuna kadar takıma destek verdiğinde 12. oyuncu gibi bizle beraber oluyorlar. Bugün onlara, taraftarlara teşekkür ediyorum. Maç bitene kadar, sonuna kadar takıma destek versinler. Süre, zaman daralıyor. Bunun mutluluğunu hep beraber yaşayacağız inşallah.